Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü video konumuz, kenarda kullanmadığınız telefonlarınız varsa arada sim kartı takıp denemeniz gerekiyor. Çünkü BTK almış olduğu karar bir yıl içerisinde sim kartı hiç takılmadı mı şebekesini kapatıyor, bilginiz olsun. Eskiden 7 yıldı, 7 yıldan 1 yıla düşürdüler, bilginiz olsun. Mesela şu anda elimde bir telefon var. Bunu kullanmıyorduk, kenardaydı. Yıldız kare 06 kare yaptığınız zaman IMEI çıkıyor. Buradan IMEI sorgulayalım. IMEI sorgulama diyoruz. İlk çıkan linki tıklıyoruz. 359 449 036 141 600. Evet, sorgula diyorum. Evet, gördüğünüz gibi 7 yıl veya uzun süredir kullanmadığınız için kapatılmış cihaz. Yani bu 7 yıl artık 1 yıla indirdiler. Bilginiz olsun. Hemen şunu biraz büyütelim. Evet, gördüğünüz gibi şu IMEI numarası. Normalde orijinal bir cihaz ama kenarda kullanmadığımızdan dolayı IMEI kapatılmış. 7 yıl eskiden de şu anda artık onu 1 yıla indirdiler. Peki ne yapmamız gerekiyor diyorsanız, örnek diyorum, sizin kenarda kullanmadığınız telefonunuz var. Hani telefonunuz bozulduğu zaman onu kullanmalık olarak saklıyorsunuz ya. Arada sim kartınızı takın. Mesela bir yıl içerisinde bir kez de sim kartı taktığınız zaman onu uyduda kapatamazlar. Bilginiz olsun. Ama bir yıl içerisinde herhangi bir sim kartı takmadığınız zaman onu kapatabilirler. Bilginiz olsun. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.